Arkadaşlar selamlar, saygılar. Uygulamayı açtım. Az önce e, paylaşmış olduğum uygulamanın açılmadığını söyleyen arkadaşlar var. Şimdi uygulama nasıl açılır size göstereceğim. Uygulama açıldı arkadaşlar. Bakın uygulama açıldı. Uygulamada herhangi bir maçı seçiyorum. Bakın herhangi bir maçı seçtim. Şimdi maçın burada az önce anlatmış olduğum sonuçlar çıkıyor. Şimdi geri geliyorum. Bakın. Geri geliyorum. Böyle bir ekran çıkıyor. Şimdi iyicene ekranı geriye gelip tekrar basmanız lazım ki başa dönmeniz için. Tekrar ediyorum. Maça seçiyorsunuz. Botafogo maçını seçtim. Burada az önce anlattığım bütün her şey çıkıyor. Az önce anlattığım gördüğünüz gibi bütün uygulamalar çıkıyor. Her neyse geri geliyorum. Geri gelirken böyle bir şey oluyor. İyicene geriye geliyorum. Tekrar başa dönüyorum arkadaşlar. Onun dışında kendini yenilemiyor ama aynı şekilde istediğiniz verileri buradan alabiliyorsunuz. Tekrar ediyorum. Bastıktan sonra videoda işinizi gören gördüğünüz maçları işte neyse e, kendi analizini yaptığınız maçları girdikten sonra tekrar geri geliyorum. Bir daha geri geliyorum. Bu uygulamayı tekrar basıyorum. Sadece e, yapacağınız olay bu arkadaşlar. Bunun dışında herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Uygulama gayet aktif bir şekilde çalışıyor. Çalışmama durumu yok. E, YouTube'da da az önce e, paylaştım. Bakın bastığım zaman direkt uygulamaya götürüyor. Linki burada yüklü olduğu için buradan istediğim gibi girebiliyorum arkadaşlar. Ee, anlatmak istediklerim bu kadar. Ee, ben de uygulama yüklü olduğu için tekrar açmam gerek yok. Ee, en kötü bu linkten uygulamaya giremiyorsunuz bile Google Play'e yazarak BetBuilder diye zaten çıkacaktır. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.